Son dakika görüntüleriyle MİT'ten Suriye Kamışlı'daki operasyon dün sizlere bahsetmiştik. Onun görüntüleri geldi. Hemen sizlerle paylaşmış olalım. Milli İstihbarat Teşkilatı paylaştı bu görüntüleri. Suriye'de meydana gelen gelişmelerden çıkar ve alan sağlamaya çalışan PKK/YPG terör örgütünün Kamışlı'da Esad rejiminden kalan füze, ağır silah ve mühimmatları bölgeden kaçmaya başladığını tespit etti ve süratle harekete geçerek operasyon düzenledi. İşte o operasyonun görüntüleri ekranda. Milli İstihbarat Teşkilatı biraz önce yayınladı bu görüntüleri. Esad rejiminin son bulması sonrasında saha ajanları vasıtasıyla bölgedeki gelişmeleri hassasiyetle Milli İstihbarat Teşkilatı takip etti ve örgütün Esad rejimiyle yaptığı kirli anlaşmalara rejimden devraldığı füze, mühimmat, ağır silah ve tanklara el koyduğunu ve kendi depolarına taşımaya başladığı MİT tarafından tespit edildi değerli izleyenler. Örgüt gasp ettiği Suriye halkına karşı askeri ekipman ve teçhizatı güvenlik güçlerimize karşı kullanmayı planlıyorlardı. Hain emelleri vardı. Bölgeyi an be an takibe alan Milli İstihbarat Teşkilatı örgüt mensuplarının karanlıktan faydalanarak füze ve mühimmatları tırlara yüklediğini ve konvoy şeklindeki bölgeden ayrıldığını da tespit etti. MİT kaynaklarınca Suriye'de oluşan durumda terör örgütünün sınırlarımızda yuvalanıp ülkemize yönelik faaliyet göstermesine müsamaha gösterilmeyecektir diyor Milli İstihbarat Teşkilatı. Aynı zamanda terör örgütüne yönelik operasyonların devam edeceği de kaydedildi.